Herkese selamlar. Ben sizlere bugün Elazığ koşulları ile ilgili birkaç isimden bahsedeceğim. Şanlıurfa'ya kısaca değineceğim. Açıkçası birinci koşuda Ekürler tarafındaydım. İkinci oldu. Günün dördüncü koşusunda çok sinyal olan ki benim düşüncem tek kafamdaki soru işareti olan durum şuydu. yedi numaralı Sementan'da, pardon on numaralı Sementan'dan bahsediyorum. Bu atın orijinal net bir şekilde çimci ve Urfa pistinde iç pistte yaptığı çalışmaları e, yarış pistine taşıyamadı. Kafamızdaki soru işareti maalesef gerçekleşti. Onu kısaca belirtmek istedim. Diğer taraflara hemen hemen yani denk isimler geldi. Tatlı bir ikramiye verdi ama maalesef başarılı olamadık. Ama umarım bunu bugün Elazığ yarışlarında kırarız diye düşünüyorum. Ben sizlere birkaç isimden bahsedeceğim. Ee, faydalı olacağını düşünüyorum. Günün birinci koşusunda ben iki kulvar avantajını kullanmasını beklediğim ki Elazığ pistini de sever. beş numaralı Uçarımın kızından bahsediyorum. Liderliği bence alacaktır. Yani burada gözümüz aydın var. Ee, zaman zaman Çilo Bey'in gitmişliği var ama Yusuf Cengiz kimseye vermez liderliği. Ben net liderliği alacağını düşünüyorum. Mesafe bir tık uzun ama istediği tempoyu kurarsa uç, Uçarımın kızı beyaz bayrak ayna yapar. Birinci koşuda yani birinci altılı ganyanın ilk ayağında beş numaralı Uçarımın kızı mutlaka olsun. Yani şöyle bir baktım, üç isim yorumlayacağım. üç isimde de Yusuf Cengiz varmış. Yani benim e, kapak fotoğrafına Yusuf Cengiz'i koymam lazım. Tabii işin esprisi de öyle denk gelmiş. Onu da belirteyim. Günün üçüncü koşusu şart birin ilk halkasında on numaralı Uçan Adile diyeceğim. Kulvarı biraz dezavantajlı ama yani annesi mesela Tekford'un Gülü Doğu yarışlarında başarılı. Yani kendi çapında başarılı bir attı annesi Uçan Adile. İdman pistindeki ben genel görüntüsünde beğendim. Kısa bir dört yüz metrelik sprint yapmıştı. otuz yapmış işini. Ama ondan önce Urfa'da sekiz yüzlük galopları mevcut. Erken gelmiş Elazığ'a. Kısa bir e, yani en azından diğer rakiplerine göre erken gelmiş. Kısa bir sprint yapmış. Liderlik hamlesi gelir ve liderliği alırsa on numara Uçan Adile tatlı bir sürprize imza atabilir ama bugün belirttim yani şart birler birbirine denk. Gün içerisinde A G F'lerin de ben bir ismin çok böyle uçuk kaçık çıkacağını düşünmüyorum. Kısaca bunu da belirtmek istedim. Günün son koşusunda da on numaralı Ekürler'den Marvari diyeceğim. beş kulvar Tendü anne hafta sonu gibi ismin anneden kardeşi. Yani hafta sonu da Elazığ'da geçen sene iyi başlamıştı. Evet, ilk yarışını kazanamadı ama yanlış hatırlamıyorsam, yani yanlış telaffuz etmek istemiyorum.
Ya ikinci ya üçüncü yarışında, üçüncü yarışında kazandı. Elazığ pistini sever yani hafta sonu. Son koşusu biraz beklentiyi karşılamadı ama ben onun ayarında bir at olacağını düşünüyorum. on numaralı Marvari'nin serilik yapabilir. Yusuf Cengiz'i kaçan atlarda dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Son koşuda da Ekürülerden ben on numaralı Marvari tarafındayım. Bu şekilde yani biraz Yusuf Cengiz ağırlıklı bir video oldu ama ben kısaca tuttuğum isimleri belirtmek istedim. Kurgumun tamamı WhatsApp grubumda olacak. Bilgi almak isteyenler sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefona mesaj atabilirler. Bol şanslar diliyorum.